Ata vatanımız Azerbaycan'a Kıbrıs'tan gelin getirdik. Ve gelinin babası hepimizin, tüm Kıbrıs'ın yakından tanıdığı çok kıymetli isim. Ee, eski Dipkarpaz Belediye Başkanımız Sayın Suphi Coşkun Beyefendi ile birlikteyiz. Efendim nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ediyorum. Sizlere de e, Serdar'cığım, Kıbrıs'ta bile sizi tanıyorum. E, bizi yalnız bırakmadığın için, geldiğin için ayrıca de sana teşekkür ediyorum. Burada e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki insanlarıma sevgi saygılarımı söylüyorum. Tabii Azerbaycan bizim için yabancı değil. O da bizim dostlarımız, kardeşlerimizdir. E, netice itibariyle bugün en mutlu günümüzdür. Ee, ilk kız istemeye gelirken belki biraz böyle tereddüt düşürmüştüm. Ama bugün kararımı verdim ki gerçekten iyi ki de vermişiz. Çünkü dünürüm e, Sayın e, Ceyhun Bey de çok mükemmel bir insan. E, ailesiyle e, beraber. Buradaki düğünde gördüm e, dostluk, birlik, beraberlik, kardeşlik. Hatta siz bileceksiniz Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bayrağını da e, sahnede dalgalandırdık.
Evet. Sahnede dalgalandırdık. Bayrağımızı açtık.
Tabii kesinlikle.
Yani bunlar çok önemli, e, çok güzel ve gurur duyduğumuz sahnelerdi ve Azerbaycan'da ilk kez oldu bu başkanım.
Tabii, tabii. Bir de ben şunu söylemek istiyorum. Her ne kadar olursa olsun ben kendim şahsen burada e, Haydar Aliyev'e Allah'tan rahmet diliyorum. Sayın eski Cumhurbaşkanımıza ve oğlu Aliyev'e de şu anki Cumhurbaşkanımıza da çok çok teşekkür ediyorum. İki yıl önce gelmiştim. İki yıl sonra geldiğimde gittikçe hızlı bir şekilde e, gerçekten gelişiyor. Yani özellikle e, Bakü'de e, çok hızlı bir gelişme var, yerleşim var, asfaltları olsun, e, yatırımları olsun hızlı bir şekilde büyüyor. Allah'ım yar ve yardımcısı olsun şu anki Cumhurbaşkanımızın. E, ben çok kısa bir sürede çok çok daha ileri gideceğine inanıyorum. Tabii elbette biz Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki e, kardeşlerimiz de Azerbaycan'la zaten bir köken, bir bağımız e, vardır. E, bunlarla da beraber hatta ben bir fotoğraf yayınlamıştım Face'te. Bir arkadaşımız orada espri olsun diye altına yazmış ki e, Sayın Başkan lütfen orada e, Sayın Cumhurbaşkanı Aliyev'i gör de söyle bizi bir an evvel tanısın. E, ben de diyorum ki İngilizce, İngilizlerin meşhur bir lafı var. Slowly slowly, her şey yoluna yavaş yavaş olacak Allah'ın izniyle.
Yavaş yavaş olacak.
Elbette bizim burada dostlarımız, kardeşliğimiz falan var. Tabii ki burada anavatan Türkiye ile birlikte. Elbette çok güzel şeyler olacağına ben inanıyorum. Bugün mutluyum. Gerçekten gerek e, bunu bugün sadece kendimi Kıbrıs'ta zannettim. Yani bir Azerbaycan'da değil. Evet. Örf adetimiz hepsi hemen hemen aynıdır. Tabii kültür farklı falan vardır. Ama e, ben de şunu söylüyorum. Evet, belki biz bir adım attık. Bizde daha önceden olmuştur. Ama biz kızımızı Azerbaycan'a verdik. Buradaki Kıbrıs'taki gençlere söylüyorum, gözlerinizi açın. Siz de gelin Azerbaycan'da kız alın.
Evet.
Hep bizden almasınlar.
Evet, Suphi Coşkun başkanımızdan Azerbaycan'ın hem kızlarına hem erkeklerine çağrı var.
Bir an önce Azerbaycan'a gelin diyorsunuz, değil mi?
Tabii ki kesinlikle kesinlikle Azerbaycan'dan da Kıbrıs'a gelsinler, Kıbrıs'tan da Azerbaycan'a gelsinler.
Evet.
Çünkü neticede hepimiz biriz, beraberiz, dostuz ve kardeşiz yani.
Evet.
Ben hiçbir zaman hayatımda ırkçı bir insan olmadım.
Evet.
Onun için benim için önemli olan insanlıktır, birliktir, beraberliktir, dostluktur, kardeşliktir. Ben de bu birlik, beraberlik, ölümün olmadığı bir dünyayı ben e, istiyorum. Savaşların olmadığı bir dünyayı istiyorum. Bunu gerek sadece İslam ülkelerinde değil, Hristiyan aleminde de savaş olmasını istemiyorum. Bu dünyada güzellikler varken güzellikleri yaşayalım. Ama e, bugün de gerçekten e, çok mutlu oldum. Serdar'cığım sana da ayrıca çok çok teşekkür ediyorum. Hiç haberim olmadan, bilmeden böyle gelmen, bizi ziyaret etmen, e, ayrıca de size teşekkür ediyorum.
Sizlerin burada olduğunun haberini alınca tabii ki size ulaştık. Siz de bizi burada misafir ettiniz. Bizler teşekkür ediyoruz Kıbrıs Türk Medya olarak. Ve Kıbrıs'taki enerjinizi de Azerbaycan'a yansıttığınızı görmek de bizler için gurur kaynağı oldu Sayın Coşkun.
Sağ olun. Tabii ki ben her zaman gittiğim yerde de, doğuya bile gittiğimde, ben aslında doğu kökenliyim, Kürdüm. Yani mesela Muş'tan beş yaşındayken geldim. Ama gittiğim yerde de bir Kıbrıs Türk'üyüm. Çünkü netice itibariyle biz Kıbrıs Türk'ünü yetmiş altıda ailem beni oraya götürünce burayı vatan edinmek adına gittiydik Kıbrıs'a. Kıbrıs bir bütün hepimizindir. Ee, onun için orada da Kıbrıs'ın şeyini yapıyorum. Çünkü neticede ben beş yaşında gittim, dört tane çocuğum var, iş yerlerim var. Kıbrıs ana vatan hepimizin ortak değeridir. Ama Kıbrıs da benim ana vatanımdır yani. Kıbrıs ana vatanımdır. Elbette her gittiğim yerde de ben Kıbrıs'ı, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni anlatacağım. Bu benim için bir görevdir ve söyleyeceğim.
Evet. Ve e, son olarak eklemek isterim ki Azerbaycan'da icra edilen bir düğünde ilk kez Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bayrağı dalgalandı sahnede. Bu özel sahnelerle birlikte sizleri baş başa bırakıyoruz. Zeliha Coşkun hanımefendi ile birlikteyiz. Gelinimizin annesi. Kıbrıs'tan Azerbaycan'ımıza gelin verdik ve bugün burada tarihi anlar yaşanıyor. Az önce de bahsetmiştik ki e, bu sahnede Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bayrağı dalgalandı. Efendim, Dipkarpaz'dan Azerbaycan'ın başkenti Bakü'ye neler hissediyorsunuz?
Mutluyum. Çok gurur duyuyorum. İki devlet, bir millet. Çocuklarımız karar vermiş böyle bir şeye. Hayatlarını birleştirmişler. Mutluluk verici, gurur verici. Hani önce e, Azerbaycan e, kardeş ülkeye selam olsun diyorum. Ondan sonra Akşin ve e, Zeynep'in aşkları, sevgileri Kıbrıs'tan e, Bakü'ye İnşa edilmiş bir yol yaptılar, bir yol çizdiler.
Köprü, köprü.
Ee, hani derler ya, bazen nedensiz de sevilir. Ee, nedensizce sevildikten sonra e, e, diyor ki bir yuvayı kurmak, bir yuvayı huzur, mutlulukla kurmak için bir ömür bile verilir.
Aynen.
Evet, bu ömrünü diyorum güzellikle geçirmelerini inşallah bir anne olarak bütün annelerin de aynı dilekleri dilediğini biliyorum. Çünkü anne sevgisi karşılıksız bir sevgi, dünyada eşi benzeri olmayan bir sevgidir. Evladımın yuvasını kurduğunu sadakatle, güvenle, gururla, mutlulukla sürdürmesini inşallah Yüce Rabbimden diliyorum. Bunu bütün evlatlara, bütün insanlar, annelerin evlatlarına diliyorum. Allah'ımdan daha başka ne isterim yani? Evet. Bütün Ben teşekkür ederim.
Çok çok teşekkür ediyoruz. E, mutluluklar, mutluluğunuz daim olsun.
Amin.
Kıbrıs'tan e, Azerbaycan'a yapılan bu köprüde sizin de çok önemli bir tuğlanız oldu.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Bu konuda sizi tebrik ediyoruz.
Çok sağ olun. Evet.
Mutluluklar dileriz. Çok sağ olun.
Ben
Aqşın Ağabalayev Bey ile birlikteyiz. Ee, çok güzel bir düğün sahnesi var. Aqşın Bey, efendim Kıbrıs'tan gelini aldık, ata vatanımızı Azerbaycan'a getirdik. Neler hissediyorsunuz?
Aslında şöyle bir şey söyleyeyim. Kanımız, canımız aynıdır. Ben hiç e, hiçbir zaman ayırmadım. Zaten çocukluğumdan beridir benim bu Türklere, Türkçe'ye, yani filmleri izleye izleye büyüdük tabii ki. E şimdi e, tabii ki hiçbir zaman aklıma gelmezdi ben Türkiye'den, Kıbrıs'tan kız alacağım, öyle bir hayat kuracağım. Tabii bizim yöreler öyle bir şeydir ki, bizim e, yani kültürler öyledir ki bazı kültürler farklı olduğu için aileler de bazen bunu kabul etmiyor. Bazı aileler kabul etmiyor. Tabii ki bizim ailemiz öyle değildi. Yani
Siz öğreniminizi Kıbrıs'ta gördünüz değil mi?
evet evet ben iki bin on dörtten Kıbrıs'a, iki bin on dört Ekim'in biri Kıbrıs'a geldim.
Evet.
İşte Kıbrıs'a orada artık Doğu, Doğu Akdeniz, Doğu Akdeniz, Doğu Akdeniz İşletme Bölümü mezunuyum.
Hangi üniversitedeydiniz? Doğu Akdeniz'de.
İşte ondan sonra artık orada işte aynen iskeleye artık iş falan olduğu için aynı yerde artık çalıştık.
Zeynep Hanım'la bir yerde.
Ondan sonra artık karşılaştık, o zamanlardan sonra artık öyle hayat getirdi, böyle bir yere çıkarttı. Bazen biz, biz kendimiz birbirimize soruyoruz, hiç aklımıza gelir miydi? Hayatı boyu aklımıza gelmezdi bizim.
Evet.
Öyle bir şey.
Aqşın Bey, e, size daim mutluluklar diliyoruz Kıbrıs Türk Medya olarak.
Çok teşekkür ederim.
E, mutluluğunuz daim olsun.
Çok teşekkür ederim.
Hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Çok sağ